Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yıl hem yılbaşı kutlayacağız. Ya siz kaşınıyorsunuz. Siz kaşınıyorsunuz.
Let me see your hands.
Ya bunu mu istiyorsunuz abi?
Freeze!
Kendimi yaktım az önce. Bu arada arkadaşlar size yılbaşınızı kutlamayı unuttum geçen videoda. Arkadaşlar bugün yılımızın son günü arkadaşlar. Diğer yıla geçeceğiz. Diğer yılda size huzur dolu, mutlu, nice yıllara bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum agalar. Bunu unutmayın. Aga kendimizi de öldürmüşüz. İnşallah hepinizin yeni yılı huzurlu geçer. Arabayı şöyle. Ay silah sıkıyorduk, geberdik.
Freeze!
Hocam ne sesi ya? Aha mis gibi arabaya attık az önce oyuna başlamıştım.
Let me see your hands.
Aa, bu nasıl bir şeydir ya?
Freeze!
Hocam mis gibi arabayı bulmuşum. Sana kaptırır mıyım ha?
Hold it right there. Let me see your
Ya harbiden arabayı çöp ettiler ha. Bak yolda böyle birini görseniz hiç tepki vermezsiniz. Çok güzel sürüyor. Ay! Arabayı çarpmamak için canımı tehlikeye attım az önce. Serviste de bu olayı yaşamıştım. Geberiyordum az daha. Oğlum böyle bir polis görseniz şaşırmaz mısınız? Olay molay yok birader. Herkes yoluna. Şimdi sıradaki araba düzeyimiz bu. Böyle bir araba. Ben bayağı bir ambulans aracı yaptım önce. Ya bunu ben kendim atmıyorum. İstemiyorum atmak. Seni sev. Bu araba sonra da öyle üstü açık bir şey yapacağım. Yaklaşma gebertirim. Ben demedim mi gebertirim diye. Hocam. Bu da ceset. Şu arka. Sonra da böyle güzel bir... Uy, oradaki yolu gördünüz mü? O yolu kaptırır mıyım oğlum ben size? Bu rampadan atlayalım o zaman bir. Ya abi ya. Of, bu reklamlar olmasa çok iyi olacak da.
Abi böyle bir şey olamaz. 50.000K para geldi bu arada. Şimdi o arabayı aramakla uğraşacağız agalar.
Sessiz olsana, babanla konuşacağım.
Agalar şöyle. Arabamız çok kötü bir ara.
Ben de okula gider misin? Git. Sesini baksana.
Abi ben ne yapıyorum? Asker gördüm. Türk askeri değilsen gebertirim. Çökmüş.
Ne yapayım?
Daha değişik bir şey sanmıştım. Yürü yürü yürü.
Ben ne yapacağım?
Sen kimsin? Buradan rampa gibi atlayacağız, iyi izleyin.
Konuşuyorum ben de yok.
Ay çıkılmıyor hocam.
Sinirlendim zaten.
Oha motor. Gizli mekanı bulduk agalar.
Yok yok hayır. Gidemem ben bugün hiçbir yere gidemem, hayır. O iş sende, ne zaman araya sıkıştır. Sen ben sana şey soracağım. Kanat kızartacağım. Şimdi Yiğit'le mi gideceğim? Ne yapacağım?
Şöyle.
Bekleyeceğim mi Enes'i? Onu soracağım. Onun için aradım.
Ay uçağın yerini bulduk.
Şimdi ben kanat kızartacağım da.
Allah işimiz bitti.
Yemeği nasıl yapacağım diyorum. Enes'i bekleyeceğim mi yoksa gideceğim mi işe? Ne yapacağım?
Gelmeyin.
Onun için aradım.
Uç uç uç. Abi kimse yakalamamam lazım bu işi yaparken.
İran'a mı şimdi? Saat 4.
Ay çok tehlikeli veris. Ya at at hepsini at yeter.
Nereye geleceksin?
Atıyorum, yakıyorum hepsini.
Yoruldum.
İçerisini yaktık.
Gitmeyebilirsin.
Şimdi agalar direkt uçacağım.
Hadi
Easy.
Dolaptan çıkar. 25 lira
Şöyle. Hayır.
Çıkar şuradan. Kim?
Koş koş koş, uçak uçak uçak.
Ha? Bir tavuk Ha?
Do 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 do.
Tavuk
Hocam ne oluyor?
Tavuğun göğsü var. Kaç lira?
Roket atıyor adamlar ya.
Kaça?
Oh.
Kilosu. Yeni mi?
Roketi de bulduk, hayırlı uğurlu olsun.
Zaten 180 dedim.
Gemi bulsam gemiye bineceğim de.
Niye? 950 lira.
Karşı adaya gidiyoruz.
200 lira fazla. Ha? 5 kilodan 200 lira fazla. Yani Yazdım hemen.
Ya abi tam ortasında ha.
25 lira gidecek çorap.
Ya, ve agalar.
Bağlamış.
Hadi ne güzel bir şey çık.
Bundan saat 1 oldu, yemeğe falan çıkmadı. Semra da gitti.
İnanmıyorum.
Çıktı. Semra kalmadı.
Şu an ne çıktı, ne yapıyor?
Sonra geldi gari çamaşırını işte.
Oyuna mı eklendi, bana mı eklendi acaba?
O beraber gitti. Herkesin cebine
Katmayaydın o kadar.
Semra daha çok.
Niye katmıyorsun o kadar?
Bir bardak çay içtim, geri geldi.
O kadar.
Of, daha iyi uçaklar var. Oğlum siz
Herkese
Araba gitti, çöp arabası.
kendinizi ne sanıyorsunuz ya?
Onun onu süpürmedim.
Hayırdır oğlum size?
Arpa balkonuna süpürdüm. Mutfağın çöpünü al. O çayı koydum. Çayın pisliği. Onu boşalttım.
Oğlum Türk askerleri daha iyi lan.
Bunun poşetini aldım.
Hayırdır oğlum?
Orada içeceğim var ya orada. Ötekine boşalttım. Bundan sonra benim oraya süpürdüm ev kapıdan oraya. Hadi girdi çıktı bakıyordu.
teyze
Sizin oraya süpürdüm. Körü çöpe attım geldim.
Yapıştır yapıştır.
Sen
Aa, bir daha uçak var.
Ömer'in ayağındakiler ne?
Aynı benim uçak.
Ömer, çorap al benim çıkan günleri. Şunları bir bak. Çık gel bunları.
Agalar şurada bir tane uçak var.
Ömer Spiderman.
Neden?
Spiderman
Sirkele gel.
Yes diyelim.
İyi bak kankını varsamıyor mu?
Agalar şöyle. Oha, uçağa bakın lan.
Semra
Lan koş koş gebereceksin.
Fark etmez
Dünyanın en iyi uçağı olabilir bu.
Çerez al dedim. Leblebi şeker, çıtır mısır, gofret. Bunları gofret kestane de pişirmişim.
böyle.
Akşam yılbaşında ben
Abi niye uçmuyor bu ya?
Giysen ya çocuğun çoraplarını sen. Hani çoraplar?
Geriye geriye.
Giy, giy çoraplarını da bunları atın.
Tamam tamam.
Namaz kılmak için mi? Hep aşağıda.
Agalar.
Gitmeyeceğiz, annenle çıkmayacağız.
Bu haksızlık.
O kadar da olmaz.
Ve arkadaşlar.
O kadar da olmaz.
Hadi bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey var.
Kadıköy'den gelmiş.
Aferin be.
Uy, verdi bir şey verdi.
Gelmiş de onlar da 8'de gelmiş, eve 9.30'da geliyor. Kahvede çay içiyorlar. Sen cenazeye gittin, anan niye bekliyor?
Oğlum sizi öldürürüm lan.
O da annem ebeydi bir şeyine olmayan hiç.
Hayırdır oğlum.
Değil mi? İnsan akrabası ama geldik biz de.
Hemen araba araklıyoruz.
Eben akrabası, eben öyle tansiyon çıktı zaten bana da yüzünden.
Ya daha hapishaneden çıkalı biz.
Tansiyon çıktı.
Öleli bir saniye olmadı.
Herkes
Hak giyiyor.
Adam gibi sürüyoruz.
Yeni çorap giy oğlum, yılbaşı çorabın gidebilirsin. Giy çorapını bak, giy.
Atla bakayım.
Tırnaklarını da getirdim oğlum.
Tamam. Tamam.
Çoraplarına bak esas.
Sus lan giyerim.
Ne yedin o kadar?
Sus bir ya. Agalar şöyle.
Maralar dedi altına var.
Kapı açık giden araba.
Çok
İnsan gibi süreceğim. Bir şey yaparsanız ben de size yaparım.
40 milyon. 40 milyon olmaz yenildi ya. Yap yine yap. Domattan, havuçtan. Orada yok mu çocuk mantır mı yok?
Dünyanın en hızlı arabası gerçek.
Onu doğru açıcık. Maydanoz da var değil mi senin? Maydanozu varsa doğru. Seviyorum ben. Seviyorum ben maydanozlu, marullu, domatlı, havuçlu, soğanlı, dünya her şey vardı.
Beni seviyorum var ya.
Bizim salata ettim.
Hiçbir şey yapamaz bana.
Onlardan. Soğan yıkanacak, süpürgeyle kürek yıkanacak onun ucunu. Geldiğinde ben iş baş edeceğim. Kanatlar senin içinde diyor. Ondan edeceğim.
Neredeymiş bakalım.
Bir tane çorbası edeceğim. Salata edeceğim.
İçeride agalar.
Sen gelmeyi.
Hazır mıyız?
Benim dişim uzun. Dişimi kaydımı gördüm.
Koş.
Yoruldum ben de. Çık pazarıma gidiyorum.
Oha ama ya. Yuh.
Yani hiç gittim hiç. Böyle ben.
Buradayız. Uçağa bin kaç.
Bunları ayağımı yapıyor diyor, bunlar giysin gelmiyor.
Şöyle.
Yine bir de yeni çorap giysin.
Ya yine mi ya?
Yılbaşında.
Boyama oyununuz.
Ve arkadaşlar. Yine patlatıyorlar uçağımı. Hainler. Ya abi böyle bir şey olabilir mi? Ama hedefe koydum, ben o uçağı alacağım. Şş, kanka açsana bir arabayı. Çık lan dışarı. Yığımı olmuyor ama. Ve arkadaşlar şöyle stop dedik. Bu ne? Ya bu ne ya? Arkamdan adam sövüyor şu an, biliyor musun?
Gelmedim dedim aşağı doğru hurdacı gittim. Şofben de sattım, iyi odun da sattım.
Şöyle.
150 milyon. İyi değil mi? 100 veriyor, aldı 100 tartıcını.
Şöyle yürü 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 yürü.
Bunun içi diyor köpük köpük. Hadi 150 olsun dedi. 150 dedi. İyi dedim aldık dedi ben. Ondan işte gidelim. Başkası hiç vermez. Öteki cingenle eller biraz uçağına. Baban bir uçağı gidiyormuş pazarına.
Aga şöyle döndük.
Sürdürelim dedi. Çarpın onu
Döndük döndük döndük.
Bak bak
İçeri şöyle bir dalalım.
şöyle mi? Öyle bir adam dedi.
İyi izleyin.
Bunlar da yemekte var.
Eve gelen
Yardım edecek o zaman.
Tabii onu yıkmadım. Yıkmadım. Tam gibi gitsin bitir.
Ne olmadı ya?
Ne oluyor agalar?
Gofret işte.
Agalar ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Öyle elimle süpür.
Ne oluyor?
Daha ben elimle pakladım o kadar.
Şu an şoka girdim.
Ey süpürge çekti süngerim.
Şöyle. En yükseğe tırmanalım ya. Şuradan şöyle.
Televizyon aç gel baba. Televizyon aç gel baba.
Ya anneanne sus sus.
Bak televizyon aç gel. Sus gelin evine bak sen. Sen sus lan. Gelin evine bak sen sus.
Agalar şimdi iyice tırmanalım.
Şuraya git şuraya.
Şuraya, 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 şuraya.
Ses etme, ses etme, ses etme. Sus da.
Agalar buradan halı sahaya uçacağız şimdi. Oradan oraya. Ya burada böyle bu stilde dolaşmak çok kötü bir kere. Karşı adaya uçacağız birazdan. Uy takla. Tırman. Atlayacağız, patlayacağız.
Gelin evini kaçırıp koyun.
Ve agalar ya. Ve